Şey, siyah bir şey var mı burada, plastik? Siyah plastik var mı burada? Ağzını, ağzını, ağzını burada siyah plastik var mı?
bin dokuz yüz elli sekiz Adana Kozan doğumluyum. Yaklaşık yetmişten bu yana baba mesleği olan kalaycılık, bakırcılık mesleğini yürütmekteyim. kırk beş yıl Kozan'da, on seneden bu yana da Adana'da, yaklaşık elli beş sene. Yani ben de hatırlamıyorum ne kadar kalfa yetiştirdim, usta yetiştirdim. Baba dede mesleği. Ben ailede dördüncü kuşağım. Bir tane de oğlum var, beşinci kuşak. Bir mesleği yapılmadı mı ona kuşak verilmez yani. Güzel Adana'mıza burada hizmet ediyoruz. Bakır kapları kalalıyoruz. Bakır kaplarda yemek piştiği zaman çok lezzetli olur, sağlıklı olur. Canının kıymetini bilen bakır kaplarda yer yemeğe. Boyalı tencerelerden insanlarımız kesinlikle uzak dursun. Kalaylanmaya gelen kaplar temizleme, onarımı, bakımı, işlemesi artı kalay. Ocakta kalaylanması. Dört aşamadan geçer. Aşamanın bir tanesi yapıldı. İkinci aşama gözden geçti. Şimdi bu üçüncü aşama. Yani şimdi yamuklarını doğrultuyoruz.
Bir kabı ne kadar güzel kalaylarsan kalayla, yamuk olduğu zaman üstünde onu çirkin gösterir. Onun için biz ona işleme diyoruz. Yani doğrultma işlemleri. Biraz sonra da kalaya geçeceğiz. Az önce kalayladık. üç yüz seksen derece ateş artı <laughs> Adana'da kırk derecede havanın <laughs> sıcaklığını hesap edersen otuz sekiz kırk derecede dört yüz yirmi dört yüz otuz derecede güzel Mevlam'ın yardımı ile sürdürüyoruz yani. Aa, zaman geldi, bakır pahalandı, bakır kaliteye bindi. İnsanlar bakırın ne kadar faydalı olduğunu bildi. Şimdi tekrardan bakıra hücum ediyorlar. Bakır şu an Türkiye'de altın çağını yaşıyor. Çocuklarımızı okuttuk. Esnaf olduğumuz için Bağkur'dan iki bin dokuzda emekli olduk. E şimdi Türkiye'nin ilk önde üç ustasından biriyim. Biz birbirimizi tanıyoruz. Belki de birincisiyim ama şu an ben de bilmiyorum. Ama ilk üçte olduğumu biliyorum. Gerçekten güzel bir meslek yani. Benim babam bakırcı, kalaycı ustası olmasaymıştı zamanında. Annem ağa kızıymış, vermezler, vermezlermiş. Babam bana öyle dedi. Ben usta olmasaydım dedi oğlum, annen durumu çok <laughs> iyiydi dedi, tamam mı? Anneni vermezlerdi bana. Bakırcılık yiğit meslek. Bakırcılık çok güzel bir meslek. Şimdi şuna kendini bir adadın, bir daldın mıydı var ya, her şeyi unutuyorsun. Biz Yavuz Selimlerin torunuyuz. Fatih Sultan Mehmet Hanların torunuyuz biz. İstedikten sonra nasıl ya Fatih Sultan Mehmet Han karadan gemileri çıkartmış, İstanbul'u fethetmiş. Biz istedikten sonra akşamdan sabaha ben kalaycı yetiştiririm. Hala buradaysa arşın burada. Aa bak geleli daha on beş gün olmadı. Burada kalaylıyor ha. Yetiştirdim, tava kalaylıyor. Sahan kalaylıyor ha. Biz o neslin torunlarıyız. Anlıyor musun? İstedikten sonra akşamdan sabaha usta yetiştiririz biz. Allah'ın izniyle. Keklik kayalı yerde olur. Güzel mayalı yerde olur. Bir kıratı severim. Bir de Yusuf kardeşimi, Fikret kardeşimi severim. Bu dörtlüğümde ayrıyatan sizlere, Fikret kardeşime, Yusuf kardeşime hediyem olsun. Tarihi bir tas var. Bak, ötekisine bak. Bak burada ben elimi